Lazım. İki tane <laughs> yayından atıldım. Oo, daha çok atılacak. Erci'den birinci daha. Teşekkür ediyoruz Erci. Sağ olasın. Birinci kaç jeton atmış? Birinci Hezal tam olarak dokuz bin dört yüz jeton atarak ortalığa bir e, şey yapmış, çıkarmış. E, adeta. Damlam teşekkür ediyoruz. Nefretimi söyleyelim. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl olacak? Allah Allah. Ay özlemişim bu tonu. Ah deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adımı karalıyor nefret. Yes! Lan nefret doluyor içim gene, içim gene doluyor. Bu aralar biraz azalmıştı. Ay gene ne biçim doldu. Eyvah eyvah. Bur- burada bir yerlerde şeytan emojisi olması lazım bir iki tane ya. Buralarda bir yerlerde var. Evet. Çok çok eğlendik. Vallahi şu an çok eğlendim. Ay ne söylesem bilemedim. Yücelbaş teşekkürler. Eyvah anne. Şimdi olur mu bu yaptığın şimdi?
Şerefine dur.
Yemek mi yiyeyim şimdi şey mi yapayım?
Yap yap, bu soğuk.
Bir şey söyleyeceğim. Garlandi kim attı okuyamadım.
Çok sıcak.
Hezal'dan konfetiler. Hezal adam adam. Hezal kral be. Evet. Bana çocuğumun yolladığı bir peçete, annem onu getirmiş. Üstünde de şey yazıyor. Sen hep gül, kalp gülücük. Böyle peçete getirmiş. Kim attı? Az önce garlendi. Erci! Erci adam. Erci'den bir garlend teşekkür ediyoruz. Süm teşekkür ediyoruz. Sümeyye'cim. Vallahi krallar sahada şu an. Neler oluyor anlayamıyorum. Ben çok garip şeyler içerisindeyim. Duygular içerisindeyim. Duygularım darmadağın. Ay anne şimdi bunu da getirdin, ağzımın önüne koydun şimdi hıngeli. Şimdi ben, şimdi ben bu hıngeli yemezsem şimdi nasıl bu yayına devam edeceğim? Yaptığın iş mi şimdi lan?
Anne yapma. <laughs> Evet. Bu arada D-Live'da da orada da yüz bin olmuşuz. Twitter'da üç yüz bin oluyoruz. Instagram'da Shadowban yediğimiz için büyük ihtimalle hani gizlendi, ana sayfaya falan atmıyor hiçbir şey mi? Buna rağmen o etkileşimimize bot diyorlar. O ayrı bir komik zaten. Ben çok eğleniyorum. Botlayan aptallarla çok mutlu oluyorum. Buna rağmen Instagram'ımız şu an bir nokta bir hala. Fener teşekkür ediyorum kalbin ellerinde için. Hezal'dan bir konser çal diyor. Ne çalsak acaba? Murat yirmi bir Ünal. Teşekkür ediyoruz. Ne çalsak arkadaşlar? Acaba ne çalsak? Ay ay kıpır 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 resmen bir diğeri doğmuş bebek gibiyim. Modu bak, mod düşecek şeyler söylemeyin arkadaşlar. Depresif olmak istemiyorum. Şu an <laughs> depresifliğe vurmak istemiyorum. Gün içinde zaten genellikle depresif oluyorum. O yüzden yeterince yeterli. Evet. Ukrayna'ya ne zaman geleceksin? En yakın zamanda inşallah kendimi bu yurt dışına atacağım. Ay kurban ey. Efendim canım. Bir daha onun şarkılarını marklarını bükmeyeceğim. Good Block teşekkürler. Sen zaten